yaz iptal edilmiş. Ne? Uy kim ne nasıl olamaz saçmalama. Tam şurada bir gölge gördüğüme eminim. İşte burada işte burada. balık gel buraya dedim. Uy. Ana, ben bırakıyorum bu işi. Uy. Az kaldı. Süleyman ne yapıyorsun orada sen ya? Koşuyorum. Bu kedi sonunda delirdi. Ay, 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 ay. Ama çok eğlenceliydi. Hey koca kafa baksana. Ney? Bana mı dedin sivrisinek? Oy ulan ödümü patlattın. Yumurta. Yumurta. Hadi yumurtacı var. Yumurtacı. Abla yumurta ister misin? Ya biraz da siz bağırsanız da. Ben bağırıyorum abi. Ya bu şapşallar güzellik merkezine mi gelmiş yumurta satmaya mı gelmiş belli değil ki. Sahip al bunları buradan. Sahip. Annem dışarı çıkar. Benim çişim geldi. Anne, Siz de nereden çıktınız? Ben çok acıktım İmdat kurtarın beni. Selam kızlar, ne haber? Ay ne oluyor ya? Ay şunun yaptığı hareketlere bak. Bak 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 terbiyesiz kedi. Ay sapık doldu her taraf. Oldu ben kaçıyorum millet. Beni soran olursa yan taraftayım. O yanam. Ay. Ay beni soran olursa alt taraftayım. <laughs> Sarmam çok pasaklı bir kedi oldun. Son zamanlarda kendine hiç dikkat etmiyorsun. Oy yala. Ha, şurayı da düzelteyim. Şurayı da yemişsin zaten yala. Valla ben yemedim boncuk yedi. Sus konuşma. Yala. <laughs> hey sahip. Sahip. Şurada bir yerde benim bir bardak vardı gördün mü? Sahip bardağı gördün mü diyorum. I Işıkları kim kapattı? Hiç komik değilsin. Oy anam. Anam. Sahip seni var ya salatalıklar kovalasın. Ödümü patlattın. Oy. Ha, bir daha yaparsan tırmağı yersin. Ona göre. Abi dikkat et. Oy. O ne lan? Oğlum yılan mıdır? Sümüklü böcek midir? Fare midir? Bu ne biçim bir şey? Hayır hayır hayır. hayır, hayır, hayır. Allah Allah. Ne oluyor ya? Abi hayırdır? He ha, tamam yok bir şey. Salih abi su güzel mi? Hoppa! Uy anam lan ne yapıyorsun oğlum ben, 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 ben yüzme bilmiyorum ben. Oy, lan oğlum niye yaptın lan bunu? A abi abi şey bir an kendime hakim olamadım abi özür dilerim. Oğlum çekilsene bizim camdan. Çok konuşma dümbük. Oraya gelirsem sana kimin dümbük olduğunu gösteririm ha. Aa öyle mi? Gel bakalım o zaman. Şapşal martı. Uyuz kedi. Sahibine selam söyle. Ee... Of baba bak gördün mü çizgi filmi? Of robota bak şuradaki robota bak. Of ya, ya bakmıyor musun sen? Bana bakmıyor musun? Oy oğlum bu ne lan? Çok aman tehlikeli lan. bir şeye benziyor. Hop aman Sarman abi yavaş. Merak etme ben askerdeyken bomba imha ekibindeydim. Ha tabii biliyorum. lan oğlum, oğlum çorapmış ya. lan gel buraya gel. Balıkçı amca balıkçı amca oy. Ben de size yardım edebilir miyim? Çekil şuradan kedi. Ama ben de anlarım bu işlerden. Of balığa bak eski balıkçı sayılırım. Gel buraya balık. Sakin ol kedi rahat bırak balığı. Ama yardım ediyorum ben size. Of şimdi bir de bu şapşal kediyle mi uğraşacağız? Şapşal mı? Sensin şapşal. Ben size yardım etmeye çalışıyordum bir kere. Al tamam şaka yaptım. Ciddi misin? Bana mı verdin? Of, teşekkür ederim balıkçı amca. Gel buraya yatak artık benden kaçamazsın. Seni şuradaki kutunun içine uy, koyacağım ama koyamıyorum. Uy, kutu gel buraya kaçma diyorum. Kutu gel buraya dedim. Aa bu ne ya? Sahip bize yeni bir şey almış galiba. Abi asansör herhalde o. Asansör mü? Aa, nasıl çalışıyor acaba? Aman abi dikkat et. Hüseyin abi iyi misin? Oy belim. Biraz sarsıntılı bir yolculuk oldu ama. Bakayım. Aa, aşağı kata gelmişim. E, gerçekten asansörmüş bu. Kuş yakalamanın birinci kuralı ondan iyice izlenmek. lan. Oğlum dersi dinlesene lan. Şu vahşi köpeği şuradan kaldırmamız lazım kardeşim. Sen hiç merak etme şimdi ben onu tırmık yaparım. Çek arabanı köpek. Bize bulaşma köpek yoksa pişman olursun. Sanırım bizi ısırmaya çalışıyor. Şimdi gününü gösteririm ben ona. Bizden korktu galiba kardeşim. Kesin korktu. Birazdan kaçar herhalde. <laughs> Oy anam anam balıklara bak balıklara of of, of. Oy. Kedi hayırdır ne yapıyorsun orada? Miau. Ee, şey ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum da e, kalite kontrol yapmam lazım. Hiçbir şey anlamadım. Et tadına bakmam lazım. E, şunu alayım. E, görüşürüz. Osman dikkatli. Ol. Anam. Şşt, kedi, ayağım kokuyor mu lan? Lan, lan bu ayak kuk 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 vay sahip bana en sevdiğim balık çorbasından yapmış ama bir kaşık koysaydı şuraya iyi olacaktı ya da bir olta hayır vermiyorum ben yiyeceğim hepsini benim mamam bu lan Oy. aç gözlülük yapma bakayım terbiyesiz şaka yapmıştım ben Oy, ne oluyor ya Oy, ne yapıyorsun oyuncak Gelme. Gelme üstüme. Ay, Oy Anneciğim anneciğim kurtarın beni. İmdat oyuncak üstüme geliyor kaçın. Allah Allah. Çok garip. Az önce buradaydı. E nereye gitmiş olabilir ki? Hey Duman. Efendim? E, buradaki balığı gördün mü? Ha, o şişman ve lezzetli olan balığımı sordun abi. <laughs> hey baba. Bugün Zat... dışarı çıkacağız. Yaşasın. Yok be. Bugün dışarı çıkacağız. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Yaşasın. Kırıl bir kendine te... gel. Seni anneme söyleyeceğim. Şevket! Çıkar çocuğun içeri! Ulan seni eşek sıpası. Gel bakayım peşime. Aferin babacık. Al bakalım prenses. Teşekkür ederim sahip. O ne ya? Bana yok mu ya? Al bakalım tırmak. Ay! Allah cezanı vermesin. Terima <small> kasih telah menonton!